Sayın Meclis Başkanım, Sayın Ticaret Odası Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, saygıdeğer meclis üyelerimiz. Bugün genel kurulda konuşma yapmak gibi bir niyetim ve hedefim yoktu. Lüzumuna binaen pazar günü yapılan Ankara Mimarlar Odası seçimiyle alakalı bir açıklama yapmak istedim. Bu ayın yirmi beşinde yani pazar günü on beş ili kapsayan Ankara Mimarlar Odası seçimi yapıldı. Seçimden on gün önce Ankara Mimarlar Odası'na üye arkadaşlarım bu seçim dolayısıyla ziyaretime geldiler ve desteğimi istediler. Ben de işlerimin yoğun olması hasebiyle başta çok yoğunlaşamayacağımı ama elimden gelen bütün gayreti göstereceğimi söyledim. Ancak yaptığımız görüşmeler neticesinde Mimarlar Odası'ndaki ideolojik yaklaşımlardan, hukuk adı altında yapılan hukuksuzluklardan, meslek mensuplarının çoğunluğunun mevcut yönetim ve yaklaşımlarından duyduğu rahatsızlıklardan, yenilikçi ve heyecanlı mimarların yönetimde yer bulmaması gibi nedenlerden dolayı her zaman yanımda olan meslektaşlarıma maddi, manevi elimden gelen desteği vereceğimi söyledim. Meslektaşlarımla aynı kaygıları paylaştığımdan turuncu listenin aynı zamanda delegesi olarak tüm yönetim ekibiyle birlikte işimizi gücümüzü bırakıp seçim için çalıştık. İl içinden, il dışından ne kadar meslektaşım, iş adamı, arkadaşım varsa buna ATO'daki nazım geçen arkadaşlarım da dahil olmak üzere hepsini aradım. Hatta ATO'daki arkadaşlarımı aramamdan dolayı Ankara Mimarlar Odası'nın eski başkanı beni ATO'ya şikayet etti. Ama sağ olsunlar bana inanan, güvenen her arkadaşım seferberlik ilan etti. Hep birlikte geceli gündüzlü çalıştık ve iyi organize olduğumuz için Allah nasip etti, kazandık. Kazanan sadece biz değiliz. Kazanan renk gözetmeksizin tüm mimar meslektaşlarım oldu. Kazanan Ankara'mız oldu, kazanan demokrasimiz oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bütün bunları niçin anlatıyorum? Mimarlar Odası'nın eski yöneticisi yasılı, yazılı ve görsel medya başta olmak üzere her fırsatta bizi bir gücün piyonu olarak lanse etti ve etmeye de devam ediyor. Buradan açık açık ilan ediyorum. Hiçbir siyasal yapı ve uzantısı ile bağım ve bağlantım yoktur.
Bir mimar olarak meslektaşlarıma destek olmaktan ve demokratik hakkımızı kullanmaktan daha doğal ne olabilir? Bu desteğin sonucunda illa birilerinin temsilcisi mi olmuş oluyoruz? Bizi suçlayanların hangi fikir ve düşünceye hizmet ettiğini tüm Türkiye çok iyi biliyor. Eğer bu gücü ve cüreti nereden alıyor diye soruyorlarsa bana, iftiharla itiraf ediyorum ki bunu hamaset kabul etmeyin. Mesleğim olan mimarlıktan, demokrasiden, siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımdan ve bütün dostlarımın teveccühünden, mimar arkadaşlarımın bu işi layıkıyla yapana, yapacağına inancımdan, Ankara'ya ve ülkeye olan sevdamdan, altmışa yakın proje yapmış olmama rağmen bir tane emsal yükseltme veya rant işi içerisinde olmamamdan, bir tane belediye veya devlet ihalesi almamamdan. O yüzden bu kadar rahat rahat konuşuyorum. Gücümü işte buradan alıyorum. Kaldı ki kamu yararına hizmet etmesi gerek resmi, özel ne kadar kurum ve kuruluş varsa onun emanetçileri bu kurumları şahsi, dini, ideolojik fikirlerine kurban da etmemeli. Bu emanetçilerin kurumları ve kuruluşları hiç kimseyi ötekileştirmeden herkese eşit yakınlıkta olması ve hizmet etmesi gereğiyle biz biliyoruz ki dünya ve içinde ne varsa insan, imkan, makam hepsi fanidir. Geride baki kalacak olan güzel işlerimiz ve iyiliklerimizdir. Ana motivasyonumuz ve hedefimiz şudur. Her zorluğa rağmen inatla, ısrarla, cesaretle başkentimizin, milletimizin, memleketimizin ve tüm dünyanın iyiliği için gece gündüz çalışıp gelecek nesillere güzel eserler bırakacağız. Herkese teşekkür ediyorum.